dokuzuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz on altı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz on altı. Bal, reçel, pastırma, sucuk, turşu gibi yiyecekler neden uzun süre bozulmaz? Cevap: Bal organik bir ürün olduğu için, yani arıların yapımı olduğu için bozulmaz. Reçel kaynatıldığı için tüm organizmalar, bakteriler, virüsler ölür ve bozulma gerçekleşmez. Pastırma, sucuk gibi yiyecekler kurutulduğu için herhangi bir canlının, bakteri gibi, enzimatik faaliyetlerinin gerçekleşeceği su bulundurmaz. Bu sebeple bozulmaz. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz on altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.